Gelsene.
Bil bakalım ben kimim?
<laughs> Süpermen.
Bilemedin işte.
<laughs> Haydar, oyun oynayacak halim yok.
Sesimden mi tanıdın?
<laughs> Sen beni mi takip ettin?
Yo.
E burada olduğumu nasıl anladın?
İçime doğdu.
Sabahın bu saatinde mi?
Erken doğum.
Herkesin canı sıkkın. Anlaşılan bugün hepimiz okulu kırdık. Ben de kiralık ev ilanlarına bakıyordum.
Armağan. Bacı.
Bana artık bacı deme istersen. Aklıma hep Arap bacı geliyor. <laughs>
<laughs>
Ne diyordun?
Diyordum ki, sana bir sır versem tutar mısın?
Tabii tutarım. Ne hakkında?
Kendim hakkında.
<laughs> Sen ciddi misin Haydar?
Evet, ciddi.
<laughs> Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Güleceğini bilsem söylemezdim.
<laughs> Ya çok affedersin. Yani senin gibi birinin şimşekten ve fırtınadan korkması. <laughs> Hem de hem de yorganın altına saklanması. <laughs>
O çocuk kendi. Şimdi en fazla yatağa girip kulaklarımı tıkıyor.
İşin, işin daha komik tarafı ne biliyor musun?
Ne?
<laughs> Ben de ben de fırtınadan çok korkarım. <laughs> Biz, biz yedi numarada yaşarken hiç fırtına olmadı. Olsaydı, demek olsaydı.
Seninle ikimiz <laughs> doğru yorganların altına.
Belki de birbirimizi yatıştırırdık.
Belki seni korktuğunu görsem gök gürültüsünü aldırmazdım. <laughs>
Ben de senin korktuğunu anlasam korkmuyormuş oynardım.
He, omuz omuza verip şimşeğe bakardık.
Fırtınalara nanik yapardık. Nanik.
<laughs> Ama artık geçti. Aynı evde oturmayacağız. İkimiz, ikimiz ayrı yerlerde fırtınadan korkacağız.
Ayrı yerlerde yaşasak da şimşek çakıp gök gürlediğinde benim korktuğumu düşün. Belki o zaman korkun hafifler.
Sen de benim. Teşekkür ederim.
Niçin?
Bana çok güzel bir armağan verdiğin için.